Bu videomuzda Bolu Kartalkaya'daki otel yangını nasıl önlenebilirdi sorusunun yanıtlarını arayacağız. Öncelikle Bolu Belediyesi'nin itfaiyesi, işletmenin talebi üzerine gerçekleştirdiği yangın denetiminin sonuçlarını Cumhuriyet Savcılığına ve Turizm Bakanlığı'na bildirmeli miydi sorusunun yanıtını bulmaya çalışalım. Bolu İtfaiyesi'nin işletmenin talebi üzerine gerçekleştirdiği denetimin sonuçlarını Cumhuriyet Savcılığına bildirmesi, otel yangınının önlenmesi açısından yeterli olmazdı. Çünkü henüz yangının gerçekleşmediği bir otelde yangın hazırlıkları ile ilgili eksiklikler Cumhuriyet Savcılığı'nın görev alanına girmemektedir. Bu konu idarenin görev alanına girmektedir. Peki Bolu Belediyesi otel denetimi ile ilgili tespit ettiği eksiklikleri Kültür Turizm Bakanlığı'na bildirmeli miydi? İşleyişin daha sağlıklı olabilmesi açısından bunun bu şekilde değil de Turizm Bakanlığı tarafından otelin yangın hazırlıklarının düzenli olarak denetlenmesi sağlanmalıydı şeklinde değerlendirebiliriz. Bunun için ise Turizm Bakanlığı Bolu Valiliğine ilde bulunan turizm belgeli otellerin yangın hazırlıklarının denetlenmesi, tespit edilen eksikliklerle ilgili olarak işletmelere süre verilmesi ve bu sürenin sonucunda eksiklikleri hala gidermeyen otellerle ilgili yaptırım uygulanmasını talep etmeliydi. Bu durumda turizm işletmeli oteller Bolu Belediyesi'nin sınırları dışında olsalar da İl Turizm Müdürlükleri tarafından ve Bolu Belediyesi İtfaiyesi tarafından ve aynı zamanda bulunduğu bölgede inşaat ve bina ruhsatını veren İl Özel İdaresi tarafından oluşturulacak ekipler tarafından denetlenebilir ve sonuçlar değerlendirilebilirdi. Eğer ki bunlar düzenli yapılan denetimler şeklinde değil de işletmenin talebi üzerine gerçekleştirilen bir denetim şeklinde ol- olacak olursa o zaman işleyişin sağlıklı bir şekilde olması nasıl gerçekleşmeliydi? Bu da işletmenin yangın hazırlıklarının denetimiyle ilgili talebini doğrudan Bolu Belediyesi'ne değil, Bolu Valiliğine yapması durumunda sürecin sağlıklı bir şekilde işlemiş olacağını söyleyebiliriz.
Bolu Valiliği işletmenin söz konusu talebini bir yandan Bolu Belediyesi'ne iletirken diğer taraftan da işletmeye bina ruhsatını veren İl Özel İdaresi ve işletmenin denetiminden, turizm belgeli otelin denetiminden sorumlu olan İl Turizm ve Kültür Müdürlüğü'ne iletirdi ve sonuçtan da valiliğe bağlı ilgili söz konusu birimlerin haberdar edilmesi sağlanmış olurdu.